Herkese selam arkadaşlar, ben Levent. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Artık Brawl Stars videoları gelmeyecek. Ayı oyununu oynayacağız. Roblox yükledim telefona. Hadi ayı oynayalım bakalım. Ha. Ne oluyor lan? Ha. Oyun şu anda baktı. Parkuru yapalım bari. Duydunuz mu sesi? Ah, onu yapamadım. Ya da bunu oynamayak ya, ayı sıkıyor bazen. Başka bir şey oynayak ya da diyorum. Ne oynayak, ne oynayak, ne oynayak. Bu arada doğrusu yakın bir zaman oynayacağız. Çok güzel bir oyun o da. Yapana helal olsun yani. Mükemmel bir oyun yapmış. Murder Party. Oğlum burada Friday Night Funkin'in çakmasını neden yaparsın ki burada ya? Parkur yok mu? Aha parkur. Bu ne? Şaka yaptım. Ben onu biliyorum. Escape. Bakalım bu neymiş? Güzele benziyor. Roblox time. Bu neymiş? İnşallah parkur bir oyunudur. Ah, ne diyor lan? Oh, terk edilmiş tarafından terk edilmiş. Kilitli. Ben bir şey okuyamadım ki. Bug'a girdi. Ya ha ha ha. Ne oluyor oğlum, ben hiç bilmiyorum bu oyunu. He, aynen parkur. Severiz hocam. E ben o zaman trenin üstünde... Hayır. Gidiliyormuş, tamam. Ben de gidilmiyor sanıyorum. Güzel. Oğlum sus ya. Oğlum çok saçma. Ben sesten sinir oldum. <laughs> Diye bağırıp duruyor.
Başka bir şey oynayak. Oyun bulamıyoruz yarım saattir ya. Kafayı yemelik. 197 arkadaş. Doors oynuyoruz belki. Aha, Epic Mini Games. Onu oynayak. Ay bunu. Bu çok güzel bir oyun, hatırlıyorum. Eskiden bunu Türkçeydi. Oyna. Eskiden bu Türkçeydi arkadaşlar. Ne oynuyoruz lan? Hayatta kalan mı? En zayıf heykel. İzlenmiyor mu? Heh, izle. O ne? Bu burada pusmuş. Boş. Bu savaşmış. Tamam. Biz ne yapacağız? Topa bineceğiz. Biz Bonnie olacağız arkadaşlar. Bonnie olduğumu kanıtlayacağım. Tabi topu bulabilirsem. Top neredeydi ya? Topun yerini unuttum. Top. Aha, şurada bak. Arkadaşlar ben Bonnie olacağım, bakın şimdi. Bakın Bonnie oldum. Ben Bonnie. Clyde'ıma bindim, uçacağım. Bu. <laughs> Çok komik uçuyor ya. Ana burada parkur varmış. Ben hiç bilmiyordum lan bunu. Arkamda da fare varmış. Eski hesabıma girdiğim için. Bu eski hesabım benim. Bowling telaşı mı? O ne lan? Bak. Ay fare arkamda. Dur. Shop'a girelim. Lan. Bu ne? Tamam. Gel bakayım top. Gel. Bili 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 bili. Easy. Sen gel bakayım. Eziksin lan. Kanka sen atmaya çalış. Dodge. At at at. Lan. Ölüyordum. Easy.
Bum. Adamın köpeği oldu. <laughs> Köpeği öldü. Dodge. Gördünüz mü? Easy. Güzel oyunmuş lan. Uf. Ben çok iyi dodge'luyorum arkadaşlar. Kazandık. Yes. Oha lan. Adamın başka bir oyunu var veya arkadaşının yaptığı bir oyun. Harita yapımcısı Avra. He bu fön makinesi. Hatırladım bunu. Mükemmel parkurum. Ama gerçek hayatta güzel yaparım ben. Bu ne? Gelsin. Elimde oklava var. Bak döverim herkesi. Aha. Oo. Aha. Oğlum adam hiç hasar almadı ya. Oo, uçtum ya. Bulutun üstünde kalma yok muydu ya? Döveceğim sizi. Geri dövüyorum. Neyse bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar başlattım. Ay. Pardon. Bir bug'a girdim. Neden başlattım? Yanlışlıkla durdurdum orada. Gel gel gel. Biri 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 biri. Ne dedi ki ben görmedim ama. He, o şeylere çarpmayacağız sanırım. Evet ya kolay. Şimdi böyle gideceğiz. Haydi bismillah. Ama ben neymedim. Of. Neyse. Çıkalım. Zamanı geldi. Doors oynayacağız. Neredesin Doors? Güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. Roblox oynayanlar için. Korku oyunu ama. Jumpscare de var. Anladık. Tamam. Bir kişi zor olur gel. Adamsın.
İki kişi oynayacağız. İlk anahtarın yerini ben biliyorum. Çünkü abimlerle oynamıştık. Yüklenir. Ne? Tamam, tek başımıza oynayalım arkadaşlar. <laughs> Ne? Açıl. Heh. Korkabilirsiniz bu arada. O yüzden korkarsanız özür dilerim. Bu arada illa böyle oynuyorsunuz ha. Tamam. Çekmecelere bakalım. Güzel para çıktı. Güzel yine para çıktı. Oğlum tek başına oynayınca insan korkuyor ya. Tamam. Korkuyorum. Oyunda bu arada puzzle'lar mazıllar da var. Korkuyorum, cidden korkuyorum. Ben girmem oraya. Kütüphane. Kütüphane mi bura? Evet, kütüphane. Kütüphanede bir şey yok. Dur, saat şalter nerede? Burada değil. O zaman arkada, evet. Tamam. Şimdi şuradan bir yerden gidiyorduk. Ben korkuyorum, cidden çok kötü korkuyorum ya. Videoda bağırabilirim bu arada. Arkadaşlar jumpscare geliyor. Aa! Oğlum bu korkunç ya. Filan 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 filan. Birisi gelmeden oynamam ben. Ben bir kişiyle oynayacağım. Birisi gelsin. Doors. Kapılar. Ya of. Giren hiç yok mu? Dur dur. Ben gireceğim. Oh güzel. Ben girdim.
Güzel. 3 kişi var yanımızda. Yükleniyor. Helal kanka. Abi, ben bunların yaptıklarını yapacağım. Birisi bunlardan çok iyi oynuyor ha. Tam bir şey yok. Lan. Bug'a soktuk sandım. Bakalım bir şey var mı? Lan beni bekleyin. Oğlum ben girmem. Oğlum adamlar çok cesaretli. Ha, kütüphane. Yok, kütüphane değilmiş. Oğlum yaratık çıkarsa korkuyorum ama ben ya. Abi biriniz önden gitsin, ben gitmem. Tamam, hepiniz öndesiniz zaten. Tamam, ben beleşiyim. Ben beleşiyim. Neredesiniz? Oradasınız. Lan beni bekleyin. Heh. Bu ne, kaçıncı kapıya geldik lan? Oraya mı pusacağız? Of. Gitti mi? Ana. <laughs> Of ya. Anladım artık. Burayı biliyorum. Neredesin? Ya. Allah. Ya oğlum ya. Tek başıma mı kaldım? Aha, kapı sesi duydum.
Uf. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Eğer videomu sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bye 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 bye.